Merhabalar dostlar, arkadaşlar dönem dönem üyelerimizden özellikle haftada iki hisse, haftada dört hisse ve haftada altı hisse isteyen paketine sahip olan arkadaşlarımız istediği hisseleri yayınlıyorum. Ve TikTok'tan da abone olanlar arkadaşlar haftada bir videolar, hisselerinin videolarını yayınlıyorum. Şimdi buradan baktığımız zaman e, Tuyunman Eren arkadaşımız Asuzu'yu istemiş. Bunun dışında da e, hemen bakıyorum arkadaşlar. Mert Destan arkadaşımız da altı tane bir hisse istemiş. Bunların hepsini sırasıyla bir bakalım nedir ne değildir diye. İlk önce Tuyunman Eren'in arkadaşlar Asuzu'suna bakalım. Bu arada siz de arkadaşlar aşağıdaki YouTube'daki arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan üye olursanız memnun olurum. E, tabi destek amaçlı üç tane paketimiz var ama hisse istemek isteseniz de arkadaşlar son üç tane pakete de üye olursanız çok memnun olurum. TikTok'taki arkadaşlarımız da abonelik kısmını arkadaşlar profilimde yer alıyor. Abonelik kısmını oradan bakıp da abone olursanız memnun olurum diyelim. Ve hemen Anadolu Isuzu'ya şöyle hızlıca bakalım. Şimdi Anadolu Isuzu'da arkadaşlar bakın bizim ciddi bir desteğimiz vardı. iki bin yirmi dördün onuncu ayından iki bin yirmi beşin birinci ayın sonuna kadar Şubat'a kadar geçen bir ciddi bir desteğimiz vardı. Buradan tutunmayı beceremedi, aşağı doğru hızlıca kendini saldı. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar hissede bir yükseliş trendi çok net bir şekilde gözükmüyor. Yani gözüken kısım için konuşuyorum. Hani inşallah yükselir ama arkadaşlar şu aşamada şöyle bir düşüş trendini daha kırabilmiş değil. Burayı kırabilmesi için bir defa hacmin çok fazla artıyor olması lazım. E, hacim artışı var mı? Evet, baktığımız zaman bakın arkadaşlar şu bölgede bir hacim artışı var. Şimdi yataylığa sardıktan sonra hacim artmaya devam ederse bilin ki yön yavaş yavaş değişme ihtimali karşımıza çıkıyor. Ama şu anda benim gördüğüm, benim riskime göre arkadaşlar şu anda burada hani çok da ciddi olabilecek bir durum. Sadece belki bir pozitif uyumsuzluk olabilir. Onun için arkadaşlar pozitif uyumsuzluk yüzde yüz olacak bir durum değil ama benim en çok güvendiğim durumlardan bir tanesi. Böyle bir tepki hareketi belki gelebilir arkadaşlar. Bunun dışında aşağıdaki desteklerimize baktığımız zaman bakın ilk önce ilk desteğimiz elli yetmişin altına inerse bizim köprüden önceki son çıkışımız otuz sekiz doksan iki, otuz sekiz otuz dokuz diyelim arkadaşlar. otuz dokuz bizim köprüden önceki son çıkışımız. Eğer buranın altına inerse arkadaşlar aşağıda nerede tutunacağı belli olmaz. Hissenin şu anda arkadaşlar net bir şekilde hani yükseliş trendine geçebilecek durumu herhangi bir şekilde açısı ben göremiyorum. Burada tabii ki bizim yukarıdaki e, hani bir desteğimiz daha var. Pardon, elli dört on yedi desteğimiz var. Bollinger Bandı'nın orta noktası yirmi günlük hareketli ortalama. Burada arkadaşlar ilk etapta şu siyah olan düşünü e, trend çizgisini yukarı doğru elli sekiz otuz elli sekiz elli civarına geçerse ikinci bir direncimiz de altmış üç olarak karşımıza çıkar. Velhasıl olayın özeti arkadaşlar şu anda bu hissenin yukarıya doğru sert yükselişler gerçekleşebileceğine dair veya gerçekleştirebilse bile kalıcılıkla ilgili arkadaşlar herhangi bir emare göremiyorum. Ben ha, hacim artar, artaydı arkadaşlar bu yukarıdaki dirençleri kıraydı yeni bir yol haritası söyleyebilirdim kendi adıma ama şu anda bununla ilgili çok da net en azından şu zirvelere ulaşması şu aşamada çok kısa vadede çok e, olası bir durum değil. En azından şu anda arkadaşlar altmış üç sıfır beşin üzerine çıkarsa belki bu umutlar tazelenebilir ama şu aşamada biraz uzak gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar. İnşallah bol bol hacim gelir de endeksin yükselişiyle beraber yabancı girişi de olursa arkadaşlar faizlere düşerse hep beraber yukarı çıktığına şahit olma ihtimalimiz olur. Yani ne diyecek de çok fazla bir şey yok.
Evet arkadaşlar, Eren arkadaşımıza teşekkür ettikten sonra Mert Destan Bey'in hemen ilk hissesi olan hangisine bakıyoruz arkadaşlar? Derhal. Derhal arkadaşlar oldukça sıkıntılı bir hisse açıkçası, yani gördüğümüz kadarıyla. Şimdi bakın neden sıkıntılı hisse? Hisseyi arkadaşlar geçen seneden itibaren yavaş yavaş yukarı doğru çıkarttılar. Bakın şurası geçen e, senenin başı gibi düşünün burasını arkadaşlar. Hatta iki bin yirmi dördün sonu ama on liralardan hızlı bir şekilde kaça kadar çıkardılar arkadaşlar? yüz seksen lira, yaklaşık on sekiz kat arttı. Ondan sonra sindire sindire aşağı indirdiler. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir defa hisse e, tutunmaya çalışıyor. Burada bir e, destek oluşturmaya çalışıyor ama Cuma günü biraz sıkıntı yarattı gördüğüm kadarıyla. Bakın dip noktası yirmi bir doksan sekizmiş. Cuma günü yirmi bir seksen dörtte bunun altını kırmış. Burada şimdi arkadaşlar benim takibimde olan bir hisse bu ama sebebi de şu, onu da ben söyleyeyim. Bakın e, burada arkadaşlar bir e, şöyle arkadaşlar, yani şurada bir Bollinger bandı daralması var, onu söyleyeyim. Burada bir pozitif uyumsuzluk var, bu da onu söyleyeyim. Bir tepki hareketi gelme olasılığı var. Bu tepki hareketin gelebileceği nokta yirmi beşler civarını getirebilir. Ha, çok zorlarsa arkadaşlar belki şu Bollinger bandının o üst noktası olan yirmi altı on altıyı da geçebilir ama hacim gelmesi lazım. Bakın bu dört saatlik kısım ama neticede saatliğe baktığımız zaman aşağıdaki arkadaşlar en sağlam desteğimiz on altı kırk sekiz, onu söyleyeyim. Şu anda on altı kırk sekizin altını kırarsa da on otuz dokuz bizim için diğer bir destek. Şimdi burada R S I'nin düşük olması ve R S I'de pozitif uyumsuzluk olması, günlükte var mı pozitif uyumsuzluk ona bakalım. Burada arkadaşlar yirmi yedi sıfır bir olarak gözüküyor. Şuraya baktığımız zaman da yirmi altı. R S I'de de ciddi pozitif uyumsuzluk yok günlükte ama saatlikte arkadaşlar hem Bollinger bandı daralması hem de R S I'deki pozitif uyumsuzluk bir tepki hareketini karşımıza çıkarabilir. Burada tabii ki saatlikteki noktalarımızı söyledik. En fazla yirmi altı küsürlere kadar gelebilir ama eğer ki orayı da çok zorlarsa arkadaşlar şu Bollinger bandına kadar orta noktası, şu siyah çizginin orta noktasına gelirse otuz lira elli bir kuruş arkadaşlar bizim için e, en olası yer gibi gözüküyor ama hacim olmadan da daha fazla ileriye gitmesi biraz sıkıntı e, olur. Onu söyleyeyim, daha sert geri çekimlere sebep olabilir. Derhal de gelen görüntü bu şekilde arkadaşlar. Destek ve dirençlerini söyledik ama dediğim gibi takip ettiğim hisselerden bir tanesi şu aşamada, sebebi de tepki hareketi olursa diye. Ve S M R V A'ya bakalım. Sümer Varlık yanlış hatırlamıyorsun. Evet, Sümer Varlık Yönetimi. Şimdi arkadaşlar burada da bakın e, açıkçası hissede destek noktasını söyleyeyim. Ha, ben bu hisseye girer miyim? Açıkçası arkadaşlar ben bu hisseye girmem. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bakın bu kadar çıkmış hisselerin az önce bastığım, baktığımız Derhal gibi, yani Derlüks Yatırım Holding gibi olma ihtimaline karşı korktuğumdan ben bu tür hisselere girmem arkadaşlar. Çok net bir şey söyleyeyim. Ama burada ola ki bir omuz baş omuz formasyonu yaparsa bakın bir de ha, negatif uyumsuzluk da var, onu söyleyeyim bakın. R S I arkadaşlar aşağı inmesine rağmen bakın şu kırmızı için konuşuyorum. Fiyatımız yukarı doğru çıkıyor. Burada ister istemez bir ters uyumsuzluk, yani negatif uyumsuzluk var deme ihtimalimiz var. Burada da hissenin aşağı doğru hızlı bir geri çekilmesinden bahsedebiliriz. Ama burada olası bir durumda omuz baş omuz formasyonu yaparsa arkadaşlar şöyle bir görüntü hani bizim için aşağıları ciddi anlamda yoklayabilir. Yani burada dikkat etmek lazım. Bir defa bizim burada sağlam desteğimiz gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla yüz otuz bir lira. yüz otuz bir liranın altı uçurum arkadaşlar. elli yedi lira kadar hızlı bir geri çekilmeden bahsetme imkanımız olur.
Rahatlayacağımız nokta da hani bu ihtimal düşük bana göre, kendi adıma konuşuyorum arkadaşlar. iki yüz on dokuzların üzerine çıkarsa da yeni zirveleri görebiliriz ama hani çok da açıkçası ben bu hisseye net bir şekilde girmem düşünüyorum. Kendi adıma konuşuyorum arkadaşlar. Sizin tabii kendi düşünceniz, kendiniz nasıl isterseniz. Megap'a bakalım. Megap'ta arkadaşlar bakın burada da e, şimdi aşırı alım bölgesine girmiş hisseden bahsediyoruz. Bunu bugünkü videomda paylaştım ama şöyle arkadaşlar bakın R S I değeri seksen beş. seksen beşin üzeri sıkıntı, doksan üzeri daha çok sıkıntı R S I değeri olarak. Yani gitmez demem hiçbir hisseyim arkadaşlar, geri çekimler sertleşebilir. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Bakın şurada kendiniz de görüyorsunuz arkadaşlar. Burası kaçmış? seksen dört seksen iki. Ne yapmış? Hızlı bir şekilde düzeltmesini yapmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu kendiniz de görüyorsunuz. Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Arkadaşlar bu kadar hızlı giden atın pisliği seyrek düşenmiş diye bir atasözü var. Aslında orada farklı bir argo kelime kullanılıyor ama yani çok da girebileceğim bir hisse değil. Bakın bu hisseyi ben arkadaşlar sekiz gün önce ne demiştim? sekiz buçuk gün tavan olma ihtimali var. Sebebi de tavanda bekleyen lotlar arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurada sayarsak ilk dokuz gün tavan olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani dikkat etmekte fayda var. Ha, bunu ben müneccimlik olarak söylemedim. Sayısal verilere bakarak söyledim arkadaşlar. İhtimal dedim. Kesinlikle kesinlikle söylemedim. Ha, buraya ben girer miyim arkadaşlar? Ben bu saatten sonra girmem. Tavan videolarında zaten bakarsınız. Hani burada da artık yavaş yavaş sanki tavanda bekleyen azaldı diye hatırlıyorum. Ve D A K L arkadaşlar. D A K L'de tavan tavan giden bir hisseydi yanlış hatırlamıyorsam. Hemen ona bakalım. Evet, dört gündür neredeyse tavan tavan giden hisse. Arkadaşlar hisse bir defa bir önceki e, tez zirve noktasını kırmış. Bu güzel. Çıkarken hacimle kırmış. Evet. Benim alacağım hissem hayır. Kesinlikle ben bu tür hisselere girmem arkadaşlar. Evet, gitme ihtimali fazla görüyorum. Ama riskini arkadaşlar alamam. Net bir şekilde söyleyeyim. Hisseye baktığımız zaman arkadaşlar R S I de yukarı doğru gidiyor. Gayet de güzel arkadaşlar. Şu an açıkçası teknik anlamda çok ciddi bir sıkıntı yok ama benim tekrar diyorum girebileceğim bir hisse değil. Stok R S I'de ufak bir düzeltme gelme ihtimali var. M A C D indikatör tekrar pozitif bölgeye girmiş. A D X arkadaşlar e, momentum kuvvetlenmiş, on dokuz üzerine çıkmaya başlamış. Hissede arkadaşlar biraz daha yukarıları görme ihtimali olabilir. Bakın tekrar söylüyorum ama tekrar söylüyorum, ben bu riski kendi adıma almam arkadaşlar. Yani hissenin şu anda grafikleri gayet güzel gözüküyor. Hem, hem hacim olarak hem R S I değer olarak hem e, M A C D indikatör olarak hem A D X momentum olarak arkadaşlar bunlar gayet güzel gözüküyor. Ama arkadaşlar bazen de e, sadece bu indikatörlere çok da güvenmemek lazım. Dediğim gibi yani şöyle korkuyorum arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. E, hani buradaki Bollinger Band'ın orta noktası doksan sekiz. doksan sekizin altı ciddi bir destek olarak da yetmiş dokuz devreye girer. yetmiş dokuzun altı uçurum arkadaşlar. kırk bir ve altından on dört liraya kadar ciddi bir gevşeme olur. Yani yandım anam diyene kadar zaten artık geçmiş olsun <laughs> deme ihtimali var ama e, pota, indikatörler arkadaşlar açıkçası oldukça olumlu gözüküyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi Altınay savunmaya bakalım. Altınay savunmada da nedir ne değildir diye hemen şöyle arkadaşlar Bollinger'i bir saklayayım, çok karışık olmuş. Şunlar da çok eskiden kalanlar herhalde anladığım kadarıyla. Şöyle arkadaşlar R S I ile ilgili büyük ihtimalle bir tanesi, bir tanesi de fiyatla ilgili. Evet. Negatif, pozitif uyumsuzluk varmış arkadaşlar anladığım kadarıyla, hemen bakalım.
Hangi bölgede saatlikte mi var acaba arkadaşlar? Evet, bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Yok, şu bölgede herhalde olabilir diye. Neyse. Çok eskiden kalma. Şimdi arkadaşlar hissede açıkçası hani şöyle ikili tepe yapmış geçememiş. İkili dip yapmış geçememiş arkadaşlar. Hisse şu aşamada ciddi bir hacim oluğu oluşmuş. Burada bakın net bir şekilde söyleyeyim. Burada bir hacimle bir toparlanma var. Şimdi burada arkadaşlar e, Bollinger Bandı'nın orta noktasını çıkmakta zorlanıyor. Bakın şuradaki siyah çizginin üzerine çıkmakta zorlanıyor. Burada da benzer bir görüntü oluşmuş ama tabii ki bu düşerken olmuş. Bu şimdi yükselirken. Arkadaşlar şurada Bollinger Bandı'nın orta noktası şu andaki değeri seksen beş nokta elli bir. Bunun üzerine atamazsa bizim için ciddi sıkıntı olma ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Aklınıza bir şekilde söyleyeyim. Şimdi bunun üzerine mutlak ve mutlak atması lazım. Yeni zirvelere yaklaşabilmesi, yaklaşabilmesi için. E, yukarıda yüz üçte geçerse tadından yenmez. Aşağıdaki destek noktamız şu aşamada yetmiş dokuz lira. Ha, şöyle baktığımız zaman da altmış sekiz lira diğer bir destek noktası. Hacim artması benim için olumlu. R S I olarak da arkadaşlar R S I de gayet güzel. elli üç değerinde yukarı yönlü hareketlenmiş gibi gözüküyor. Burada da herhangi çok ciddi bir sıkıntı yok. Ama Bollinger olarak da arkadaşlar ufak da olsa bir sıkıntı. Stok R S I negatif bölgede arkadaşlar, daha sonra aşırı satım bölgesinde buradan toparlanmaya çalışıyor. M A C D indikatörü dönüş yapmış, güzel, negatif bölgeye inmemeye çalışıyor. A D X de arkadaşlar yukarı doğru bir kuvvetlenmeye çalışıyor. Arkadaşlar bir defa stok R S I sıkıntılı. Onun dışında Bollinger Bandı'nın orta noktasını geçmemesi sıkıntılı. Diğerlerine çok da ciddi bir sıkıntı açıkçası gözükmüyor. Ha, girer miyim arkadaşlar? Şu aşamada girebileceğim bir hisse değil. Ama şu Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine çıkarsa seksen beş nokta elli birin üzerine atıp da burada iki üç gün kalıcılık olursa arkadaşlar hacimli de hafiften atmaya başlarsa ve e, büyük ihtimalle e, buradan destekten güç alacağını umarak girme ihtimalim olabilir. Evet, altın ayda da genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Evet arkadaşlar, e, Mert Destan'a çok teşekkür ederim arkadaşlar. Haftada altı gün şeklinde e, paket aldığı için çok sağ olasınız diyorum. İyi günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.